Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Toybox'un metre sakızını açacağız birlikte. Arkada da Hacı Yatmazlarımız bize eşlik ediyor. Açma yeri bırakılmış ve oradan açtık. İçerisinden bakalım bizi neler bekliyor, neler çıkacak. Hacı Yatmazlarımız yatmak üzere.
Ben açmıştım.
Oğlum açmıştı. Bu şekilde bir adet dövme ve taso çıktı.
Benden de bunlar çıktı.
Diğerine de dövmelerinizi şöyle göstereyim. Evet, gayet güzel. Diğerine de öyle şerit sakızımız. Harika bir koku geldi. Aromaları farklı mı peki?
Bilmiyorum. Taso tatlı hediyeli.
Bakalım.
Tuttu frutti mi diyor?
Tasa tuttum.
Hediyeli.
Bakalım. Meyve aromalı.
Seninki de meyve aromalı sanırım. Kokularına bakacağım. Açabilir miyiz?
Açalım tabii ki.
Bu da meyve aromalı balonumuz.
İkisi de meyve aromalı ve harika bir şerit sakız.
Şuradan da koparmalık herhalde.
Seninkine de bakacağım kokusuna. Farklı biraz kokuları. Koy bakalım. Nereden koparılıyor?
Bakalım.
Bir tane koparın bakalım bir.
Şuradan herhalde.
Şimdi şunu şöyle yapacağız. Herhalde.
Dur.
Kapatık.
Dur ya.
Evet, ablamız bir tane koparacak bize ve verecek. Tadabilir miyim?
Ben de deniyorum.
Harika meyveli ve böyle içinize baymayacak bir derecede şekerli. Biz çok sevdik. Tarım Kredi'den almıştık. Kesinlikle reklam değil, ücretini vererek aldık. Sizler de çocuklarınızı sevindirmek isterseniz tercih edebilirsiniz. Hoşça kalın.